Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, Hz. Peygamberimizin adıyla müzeyyen olan Şaban ayı içerisindeyiz. Şaban ayı Ehl-i Beyt aleyhimusselamın tabirlerinde, hadislerinde rahmet ve rizvan ayı olarak zikredilmiştir. Öyle ki Münacat-ı Şabaniye'de orada şu cümle geçmektedir ki İmam Zeynül Abidin aleyhisselam bu cümleyi buyurmaktadır. اَلَّذ۪ي حَفَفْتَهُ مِنْكَ بِالرَّحْمَةِ وَالرِّزْوَانِ. Şaban ayını Rabbim rahmetinle, rızvanınla ihate etmiştin, doldurmuşsun. Böyle bir ay, Şaban ayı bir aydır ki bu ayda hiç matem, musibet yoktur. Ehl-i Beyt aleyhisselamın bu ayda şehadeti, musibeti olmamıştı. Onun için bir bahar ayıydı, sevinç ayıydı, mutluluk ayıydı. Manevi bir bahar, bir mutluluk ayıydı. Bu mutluluk ve baharı ortaya koyan en önemli şey ise ilahi hüccetlerin ve ilahi velilerin bu ayda mübarek doğum günleridir. Şaban ayının 3'ü, 3. imamımız İmam-ı Hüseyin aleyhisselamın mübarek doğum günüdür. Gerçekten özel bir gündür. Gerçi Şaban ayının 3'ü İmam Hüseyin'in doğumudur. 4'ü onun sancaktarı olan Cenab-ı Hazreti Ebu'l-Fezl Abbas'ın doğumudur. 5'i İmam-ı Zeynül Abidin aleyhisselamın mübarek doğum günüdür. Yani bu silsilenin bu şekil olmasının da acaba tesadüfi mi yoksa burada da bir ilahi hikmet mi var? Bunun kendisi de üzerinde düşünülmesi, durulması gereken şeylerden biridir diye düşünüyorum. Evet, İmam Hüseyin aleyhisselam Peygamberimizin ikinci torunudur. Vahiy evinin evladı. Hazreti Ali Murteza'nın, Fatıma-i Zehra'nın ikinci oğullarıdır. Mübarek gözlerini hicretin 4. yılı Medine-i Münevvere'de ve Şaban ayının 3. gününde dünyaya açmış oldu.
Deyilecek birçok söz var. Ben bir iki noktayı özellikle arz etmek istiyorum. Peygamberimize bu müjde vardı ki vahiy evinde, velayet evinde büyük bir coşku var, büyük bir heyecan var, yeni bir ilahi nur dünyaya gelmiştir. Peygamberimiz kendisi teşrif ediyor hemen kızının evine, İmam Ali'nin hanesine ve diyor ki evladımı bana getirin. Esma binti Umeys diyor ki ben kundakta İmam Hüseyin'i peygamberin huzuruna götürdüm. Peygamber torununu kucağına aldı. Önce sağ kulağına ezan okudu ve sol kulağına kamet okudu. Ondan sonra İmam Ali'ye sordu ki adını koydunuz mu? İmam Ali selamullah aleyh arz etti ki ya Resulallah, biz sizden öne geçmedik. Peygamberimiz de buyurmuş ki ben de yüce Allah'tan öne geçmeyeceğim. Ve işte böyle bir ortamda bazı hala hadislerde var ki 7. günüydü. Cebrail ile Emin Allah tarafından memur kılındı. Peygamberi ve Ehl-i Beyt hanesini tebrik etsin. Ve aynı zamanda yeni dünyaya gelen bu ilahi velinin adını ilan etsin. Cebrail ile Emin Peygamberimizin huzuruna varıyor. Yüce Allah'ın selamıyla geldiğini, Peygamberi tebrik ediyor. Ve diyor ki Allah'ın emridir. Bu evladının adını Hüseyin koy. Gerçi önce diyor ki Ali'nin nispeti sana Harun'un Musa'ya olan nispetindedir. Harun'un ikinci oğlunun adı Şubeyr'dir. Ancak Harun İbrani dildeydi. Sen Arap olduğun için onun Arapça karşılığı Hüseyin'dir. Ve budur ki bu adı Yüce Allah vermişti İmam Hüseyin aleyhisselama. 7. günü, doğumunun 7. günü olduğu zaman Peygamberimiz iki kurban kesiyor. Bu tevellütten, bu doğumdan, bu ilahi velinin dünyaya gelişinden dolayı bu kurbanları müminler, ihtiyaç sahipleri arasında paylıyor ve onun hatta şöyle geçer, bir budunu İmam Hüseyin aleyhisselama ebeçelik yapan, doğuma yardımcı olan kadına vermiş oluyorlar. Ve Hazreti Fatıma annemize diyor ki İmam Hüseyin'in saçlarını tıraş et, bütün saçlarını kesiyor ve onun ağırlığında gümüş sadaka vermiş oluyor. Bunlar bir kısım Peygamberimizin evlatları ve Ehl-i Beyt'in üyeleri üzerinde yapılan amellerdir ki İslam için, Müslümanlar için bugün bir sünnettir. Ki bu sünnet ameli olarak bunlar üzerinden gerçekleşmişti. Tabi burada bir hususun daha altını çizeceğim. Öyle ki Esma diyor, ben İmam Hüseyin aleyhisselamı dedesinin kucağına verdim ve Peygamber İmam Hüseyin'in mübarek vücudunu kucağına aldı, onu kokladı ve ona Allah'ın kelamını zikretti, ezanla kâmeti getirdi. Sonra Peygamber diyor ağladı. Ağladığı zaman diyor ben rahatsız oldum. Ve şöyle arz ettim, ya Resulullah, yeni dünyaya gelmiş bir bebek için insan ağlar mı? Peygamberimiz orada diyor ki, Esma, bu evladımın gelecekte karşılaşacağı ağır musibet ve sıkıntıları Cebrail şu an bana haber verdi. Ve bunun nasıl şehit olacağı haberini getirdi. Bundan dolayı ağlamaya başladım. Evet, İmam Hüseyin aleyhisselamın mübarek doğumu tebrikle, sevinçle ağlamayı, şehadeti aynı günde gündem etmiştir. Ve budur ki İmam Hüseyin aleyhisselamın evet bu evde çok ayrı bir yeri vardır, ayrı bir dünyası vardır. Allah'ın selatu selamı bütün enbiyanın, bütün meleklerin, bütün müminlerin selatu selamı olsun Mevlamız Eba Abdillahil Hüseyin'e ve onun yolunu izleyen bütün müminlere bu büyük viladeti, bu büyük doğumu ben de bugün yer küresinde onun varisi olan, Ehl-i Beyt'in varisi olan, Peygamberin 12. halifesi olan, ümmetin 12. imamı olan İmam-ı Mehdi aleyhisselamın huzuruna tebrik arz ediyorum ve aynı zamanda bütün Hüseyincilere, bütün İmam Hüseyin'i sevenlere tebrik arz ediyorum. Allah her iki cihanda bizi İmam Hüseyin sofrasından ayrı salmasın. Allah'ın emanında kalın.